Merhaba arkadaşlar, Oha diyorum kanalına hoş geldiniz. Ben Cem. Bugün dört ilginç sorunun cevabını veriyoruz. Balıklar su içer mi? Hint fakiri kobrayı nasıl oynatır? Korkudan öt patlar mı? Ve çiçekler neden güzel kokar? İlk sorumuzla başlıyoruz. Balıklar su içer mi? Her canlının varlığını sürdürmesi için suya ihtiyacı var. Buna balıklar da dahil. Balıklar su ihtiyacını iki farklı yöntemle karşılıyor. Tatlı su balıkları ağzından su içmiyor. Vücutları yoluyla emiyorlar. Tuzlu su balıkları ise suyu ağızlarıyla içiyorlar. Sonra da solungaçları vasıtasıyla su ile aldıkları ihtiyaç dışı maddeleri dışarı atıyorlar. Tuzlu su balıklarının iki istisnası var. İlki köpek balıkları ve vatozlar. Bu türler vücutlarında devir daim ettirerek aynı suyu kullanıyor. Yani çişlerini içlerine doğru yapıyorlar. Sonra da temizleyip su ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Bir diğer istisna da balina, deniz aslanı, yunus gibi deniz memelileri. Bunların zaman zaman tuzlu su içtikleri gözlemlense de su ihtiyaçlarını nasıl karşıladıkları tam bilinmiyor. Bir teoriye göre su ihtiyacını yedikleri besinlerden çıkan suyla karşılıyorlar. Sıra ikinci soruya geldi. Hint fakiri kobrayı nasıl oynatabiliyor? Hindistan, Fas gibi ülkelere giderseniz sokakta yılan oynatan insanlar olduğunu görürsünüz. Bunu nasıl başarıyorlar? Kobra gibi tehlikeli bir yılanı eğitiyorlar mı? Tabii ki hayır. Kobranın işitme organı olmadığı için zaten sağırdır. Aslında kobra saldırı pozisyonuna geçer. Amacı tehlike olarak gördüğü flüte saldırmaktır. Yılanı oynatan kişi flütün yerini sürekli değiştirdiği için kobra da yeni bir saldırı pozisyonu alır. Seyirciler de yılanın müziğe göre dans ettiğini sanır. Peki kobra neden son hamleyi yapmaz? Çünkü Hint fakirleri kral kobrası gibi cesur türler yerine korkak kobra türlerini kullanır. Bu tür kobralar karşısındaki kişiyi gözüne kestiremezse asla saldırmaz. Sadece korkutmak için saldırı pozisyonuna geçerler. Üçüncü sorumuza geldik. Korkudan öt patlar mı? Biri bizi korkutunca ödümü patlattın deriz. Gerçekte öt diye bir şey var mı ve patlama olasılığı söz konusu mu? Evet, vücudumuzda öt diye bir şey hakikaten mevcut. Karaciğerin yeşil sarı renkli salgısına öd veya safra denir. Yaygın adıyla safra kesesi olarak bilinen organın bir diğer adı da öt kesesi. Karaciğerin ürettiği öt salgısı bu kesede toplanıyor. Araştırmalara göre insan aniden korktuğunda değil ama başarısızlık, özgüven eksikliği gibi durumlarda öt sıvısı daha fazla salgılanıyor. Ancak yine de korkudan veya başka herhangi bir duygudan ötürü öt kesesinin patlaması söz konusu değil. Ve geldik son soruya. Çiçekler neden güzel kokar? Kimi çiçeklerin kokusuna doyamayız. Ayrıca rengarenk görüntüleri de çok caziptir. Peki çiçekler biz onları beğenelim diye mi böyle güzeller ve mükemmel kokular yayıyorlar? Tabii ki hayır. Çiçeklerin asıl derdi böcekler. Onları etkilemeye çalışıyorlar. Çünkü çiçekler polenlerle ürerler. Böceklerse polenleri çiçekten çiçeğe taşıyarak döllenmesini sağlarlar. Çiçek cazip görüntüsü ve kokusuyla böceğin dikkatini çeker. Böceğin üzerine çiçek polenleri yapışır. Böcek bunları bir diğer çiçeğe götürür. Böylece çiçeklerde üreme gerçekleşir. Sırada video önerisi var. Kadın kanalımız Bonbon T V'de Okaner Tuğçe ile Sıla'yı yarıştırdı. Yarışmanın konusu ise hangi prenses daha küçük? İzlemek için lütfen tam şuraya tıklayın. Diğer videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.